erkek arkadaş çıkma böyle. Ben de öyle düşündüm. Çok iyi düşünmüşsün. Ayşenur. Çantan çok güzel. Ya hiç tarzım değil ama sende çok çok güzel duruyor ve çok yakışmış. Teşekkürler. Ama o üstündeki ceket elbisede belinin olmaması, kutu gibi olmuş yani bak böyle dikdörtgen gibi falan. Hiçbir şey yok, oyuntu yok. Tek kolu var, tek kolu yok. O güzel duruyor ama o sadece tek başına yetmiyor. Yani düz duruyorsun. İçine giydiğin şey bir büstiyer olsaydı çok daha çok hoşuma giderdi. Ayakkabı hiç olmamış. Yani büstiyer artık daha geçen gün kullandım böyle bir ceketle. Bir de ben şeyi sevmiyorum. Ee, ya bu ceketlerde evet şu bel çok güzel oluyor Hı. ama ben bu formdaki ceketleri daha çok seviyorum ve gardırobumda da hep böyle Onların bağlamalıları var. da var böyle. Ama artık. ben ...biraz daha şu şekilde seviyorum Ama yani. Ama kadın da zarif durmuyor işte. Belli falan olmadığı zaman... ...çok kutu gibi duruyor. Güzel durmuyor yani. Ben daha daha çok... ...bu modeli tercih ediyorum. Peki. Nazlı. Ee, ceketinin rengi çok güzel. Sana da yakışmış. Çantanı da beğendim. Ayakkabıların da aslında güzel kendi başına. İçindeki büstüyer detayını sevmedim. Keşke normal böyle büstüyer giyseydin. Tek kol detayına da... Bilmiyorum hani güzel ama ona karar veremedim. Teşekkürler. Tuğçe. Üstündeki hazır bir parçamız diktirdin mi? Bu mu? Dikti, dikildi. Diktirdin merak ettim. Ben rengini de beğendim. Yani şu dekolite kısmı gerçekten çok güzel durmuş yani. Evet bel olsaydı daha iyi olabilir. Çantanı beğendim ben de. Teşekkürler. Hazır mısın güzel? Hı hı. Geçebilirsin. Gizem Güler. Ceket 200 TL, şort 35 TL, ayakkabı 200 TL, çanta 89 TL. Hoş geldin Gizem. Hoş buldum İvan Hanım. Yeşil yakıştı. Teşekkürler. Ama sen misin bu? Evet. O ceket sensin. Evet. O yer sensin, o çanta sensin. Değil miyim? <laughs> Asla değilsin. <laughs> Niye değilim? E sen böyle gelmiyorsun, çok modern geldin bana. Ya ben sen biraz, biraz da böyle dışarıda giydiklerimi burada giymeye çekiniyorum ama bu kombini beş dakikada. Biraz dergileri arştın, baktın herhalde. Gerçekten şu an bana inanmıyorsunuz ama şunu şu kombini beş dakikada yaptım. Ceketin altına bir sürü şey vardı, hepsini hmm. eledim. Bu haftaki karışıklığımı da aldım bir kenara koydum. 5 dakikada böyle bir şey çıkardım. Şimdi ceketin cepleri olmasaydı. Ee, ve da, da biraz daha dar olsaydı, daha uzun olsaydı, ceket elbise gibi, değil mi? O, ceket elbise Aha. olarak yaptın, daha iyi olurdu. Ben de büsyer sade görmek isterdim. O kadar hareket burada gerek yoktu. Çanta da da öyle. O püsküleri sevmedim ve kesinlikle o ayakkabı, o ceketin ayakkabı değil. Bu kadar modern maskülen bir ceket altına böyle ayakkabı giyinmez. Ayakkabı simsiyah olmalı bu arada. Ya da ceketin rengine. Tamam. Ceketin renginde aradım. Yani bulabildiğim buna yakın tek renk buydu. O zaman simsiyah riske girmeden hiç yani simsiyah bir ayakkabı olsa çok daha iyi olurdu. Ama tamam. tekrar bir gelişme var. Altı veriyorum sana. Hoş geldin. Hoş buldum. Şaşırtıcı bir şekilde ben ayakkabın hariç çok beğendim. Ayakkabım hariç? Evet. Teşekkürler. Ee, bir de bir kural vardır. Cruise ceket giyiyorsan o sondaki düğme dıştaki düğme kapatılmaz, en alttaki. Orası evet. Aynen. Çok zarif, çok modern. O ben buradan çıkan büstlerindeki iç çamaşırındaki o detayı da çok beğendim. Makyajını, saçını beğenmedim. Yani o ceket, o rengi, o ruju sevmedim ya böyle bordo bir şey olsaydı çok daha cool olurdu. O yeşille bordo çok yakışır çünkü. Veya mor. Ayakkabını beğenmedim dediğim gibi. Çok uzatmıyorum. Teşekkürler. Bir fikir alabilir miyim? Al. Saçlarımı kahkül kestireyim mi? Kestirme. Tamam. Bir aydır, iki aydır falan düşünüyorum ama bir ceset. Böyle bir iki tane parçam olabilir ama kahkül hayır. Tamam, teşekkürler. Kahkül mü? Evet. Bir o eksikti. Bir de oradan o sallanacaktı. Gizem, o tangoya kablonu nereden buldu? Yani bunun tonunda bir şey aradım aslında ben. En yakın bulabildiğim bu. Hiçbir yerde renkli bir ayakkabı yok. İnanılır gibi değil. Canım artık onun tonunda giyilmez. Ne onun tonunda giyeceksin? Yani öyle klasik Rık. bir şey yapmayayım istedim. Pek şaşırttın beni. Artık buna böyle sımsıkı bir saç yapsaydın yalın. Şöyle daha iyi olurdu. Ben de 6 veriyorum bugün sana. Teşekkürler. Gizemciğim seni yerine alıyorum.